Bu da ayrı bir tır. Gördüğünüz gibi bir değil, iki değil, üç değil. Say say bitmiyor tırlar. Törlala dediğimiz yer. Sayın çok muhterem değerli vekillerimiz. Gördüğünüz gibi bakın şöyle hemen yol kenarında beş tane sanayilik ağaç, çam buradan kesilecek. Damgasını da gösteriyorum. Bu beş tane buradan. Gördüğünüz gibi bu şerit çekili olanların tamamı kesilecek. Sayın Sivas Milletvekilimiz, Grup Başkanlarımız, onurumuz, şerefimiz Abdullah Bey, Sayın Hakan Bey, Rukiye Hanım ve Ahmet Bey, Ulaş Bey, sizlere sesleniyorum. Sivas'ın gururu, onuru. Sayın vekillerimiz, gördüğünüz gibi bu şeritli çamların tamamı kesilecek. Özellikle Sayın Grup Başkanım, Allah rızası için bir bakar mısınız? Yolun kenarında bizlere, gelecek nesillere oksijen veren bu çamlarımız tamamı kesilmek üzere hazırlanmış. Daha doğrusu kesiliyor. Gördüğünüz gibi bir yandan da hızar motoru, maşonlar çalışıyor. Sayın Vekilim, görüyorsunuz değil mi? Usulsüz diyorum. Usulsüz kesim bunlar. Ve bu yolların hiçbirinin izni yok. Şefine, memuruna soruyorum, izin yok.
Ona var mı sessiz yani diye başka yıkıntılar
Allah aşkına inanın insanın vicdanı sızlıyor.
Törlala dediğimiz yer. Yola bak yola. on metre genişliğinde yol. Çünkü neden? İki tane tır olacak. Yollara bak. Ormanların yok oluşuna bakın.